Zeynepsel gıdalar. Ay hayır. Tatlım benim. Tatlım. Sadece tatlı yapmayacağım ki. Ye beni. Olmaz. Ye beni de Zeynep'in orası gibi oluyor.
Bir pasta bir kurabiye.
Isırmak. Ay Ozan yeter artık. Dünyayı yedim vallahi dünyayı yedin.
Ne diyorsun kız? Onu söylemiyorum. Dükkanın adı olarak. Nasıl? Bir pasta bir kurabiye.
Bir pasta bir kurabiye mi?
Evet.
Bir şey söyleyeceğim olur.
Ha?
Hii, vallahi olur olur.
<laughs> Değil mi?
Dur bir dakika. Dur bakayım. Nereden aldın bunu?
Bir pasta bir kurabiyeden.
Bir, bir pasta bir kurabiyeden. Nerede edindin? Bir pasta bir kurabiyedeydim.
Pasta bir kurabiyede.
Bir pasta bir kurabiye. Olur şahane olur. Ay, çok güzel. Kurabiye ne kadar sempatik. Hem albenisi var hem de bir tatlılık var.
Evet.
Kurabiyeyim, kurabiye gibiyim ben. Ay çok güzel oldu.
Süper oldu.
Bir şey söyle. Ay aklımda bin yaşayayım. Çok iyi buldum bunu. Çok iyi buldum.
Nerede sen buldun kızım? Ben söyledim şimdi ismi ya.
E ben bin tane şey söyledim o zaman. Ben bin tane şey söyledim. Sen de...
Ha?
E ben sana yol gösterdim. Ben sana yol göstermemiş olsam sen daha kim bilir neler zırvalayacaktın. Bir pasta bir kurabiye. Aa! Şahane oldu.
Oldu oldu. Hı, aferin sana.
Aferin bana.
Hala bana diyorsun ben buldum diyorum sevgilim ismi. Bir pasta bir kurabiye.
Ben yönlendirdim diyorum. Bin tane isim bulmasam sen nerede bulacaktın onu?
Neyse bulduk ismi. Güzel oldu değil mi? Sindi değil mi içine?
Çok sindi.
Hem renkli hem kaliteli hem kurabiye pasta ucuz böyle ama
Şeyli. Hem kurabiye böyle anne elinden çıkmış.
bitti bu iş.
Anne elinden evet.
Panoyu yaptırıyorum.
Neyi yaptırıyorsun panoyu?
Pano pano.
Tamam. Bir pasta bir kurabiye.
Hadi görüşürüz.
Bir pasta bir kurabiye. Şahane. Tamam tamam yaptır.